2008'de kraliçe geldi, ikinci Erdoğan'ı kendine, doğrudan kendine bağlayarak 2023'e kadar bir 10 yıl verdi. Aynı şekilde, aynı sebeplerle Londra'ya 1954'te uçan Adnan Menderes, kraliçe onun yanına gelmedi. O kraliçenin kraldı o zaman 5. George. Ona giderken uçağını düşürdüler. Ulaşamadı adam. Krala ulaşsa o da düzeltecekti. Yani o zamanın sağcısı olan CHP solcu ekole atlayacak, geçirdi. Demokrat Parti de solcu, daha sonraki isimlendirmeyle solcu olan demokratlar da sağcı sayılacaktı. Gidemedi. Buna rağmen 60 ihtilali geldi, onu yok etti. Ancak 60 ihtilaliyle birlikte durum değişti. CHP solcu, Cumhuriyetçi CHP demokratlaştı, bin yılcılaştı. Bunu da İnönü artık biz